Oyun terapisinde kullanılan oyuncakların dili nedir? Aslında oyunu çocuğun dili, oyuncakları da kelimeleri gibi düşünebiliriz. O yüzden oyun terapi odasındaki oyuncakların bir anlamı vardır. Oyun terapi odasında olmazsa olmaz oyuncaklarımızdan biri aile ve bakım oyuncaklarıdır. Mesela bebek evi, oyuncak mutfak ve temizlik eşyaları, oyuncak bebek, biberon ve hayvan aileleri. İnsan kuklaları gibi oyuncaklar çocuğun günlük yaşamındaki ilişkileri ve rolleri anlamlandırmasında yardımcı olur. Korkunç oyuncaklar olarak oyuncak köpek balığı, dinozor, plastik yılan gibi oyuncaklar bulundurarak çocuğun kaygı ve korkularını çalışabiliriz. Kum torbası, sünger kılıçlar, plastik kalkan gibi agresif içerikli oyuncakları bulundurabiliriz. Bu oyuncaklar ile çocuklar terapi esnasında baskılanmış öfkeyi çalışabilirler. Karmaşık duyguların ve travmatik yaşantıların sembolik olarak yeniden yapılandırılmasını sağlayan, çocuğun kendini ifade edebilmesine yarayan sanatsal malzemeler de oyun terapimizde bulunmalı. Unutmayalım ki her çocuk özel, her çocuğun sembolik dünyası da özel. O yüzden her zaman her nesneye de anlam atfetmiyoruz. Oyun oynamaktan hiç vazgeçmeyin.